Merhabalar, bugün sizlerle beraber evet yine Squid Game Gökçen'le iki video geldi Squid Game ile ilgili. Başka videolarla geldi ama burada ben bu sefer tekçe geçeceğim ama yanımda Gökçen var ama oynamıyor.
Evet. <laughs>
Gökçen oynayacak mı? Oynayacaksan seni bekleyeyim.
Yok, benim şarjım az Yiğit. Yapacak bir şey yok.
Tamam.
Arkadaşlar Yiğit'i izlemeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Beni de izleyin lütfen.
Gökçen ile Gökçen ile ile
Gökçen ile Gökçen ile benim YouTube hesabım var arkadaşlar. İzleyin beni.
Evet arkadaşlar, her zamanki gibi. Ne dersiniz? Oğlum burası ne kadar bu kadar büyük? Tabii mi? Burası neden bu kadar büyük? Hello. Arkadaşlar bir dakika oldu. Girelim şuraya. Ve başlıyoruz. Evet gidiyoruz. İşte gidiyoruz bir şeylerden. Arkama bakmadan. Evet arkadaşlar, kırmızı ışık, yeşil ışık oynanacak. İnşallah önceki videomuzda ben şey almıştım, Goiter. Gökçen'in hesabını devam etmişti Gökçen ama Gökçen de en sonunda elendi. Evet, player. Evet, oyunumuz. Ve arkadaşlar başlıyoruz. Ama ben değil.